Hoş geldiniz beyler.
Beni oynarken pek göremezsiniz normalde. Ama son gelişmelerin ışığında dedim ki kendi kendime, yeni bir deste açıp oyunu baştan oynamanın zamanıdır. Ramiz abinin yanında kim var görmenin,
Ha, iyi bak.
yeni oyuna yeni koşullarla adapte olmanın zamanıdır dedim. Yalnız önce herkes kimin nerede oturduğuna iyice bir baksın. Bundan sonra böyle mi oturuyoruz Ramiz abi?
Ben onu bilmem ama ben burada her zaman senin karşında kurulacağım.
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Tamam. Da nesine?
Bu birlikte ilk oyun. Son oyun sahip olduğumuz her şey üzerine olacak. O zaman şimdiden neleri kaybetmeye hazırız bir işaretleyelim derim. Bizim için paradan değerli bir şeyler koyalım ortaya.
Ne mesela?
Annem evleneceğim kadına verirsin diye vermişti. Eskiden intikam için taşıyordum. Ama şimdi benim için umut demek. Benden önce bir ailem olduğunu, benden sonra da bir ailem olacağını söylüyor.
Bayılırsın böyle şeylere. Koy ortaya bir 100 binlikle doğru dürüst oynayalım. Ne yapayım bu paslı yüzüğü? Hı?
Ömer askerdeydi. Eyşan'la ben çalıştığımız kumarhaneden yürüttük bunu. Cehenneme giriş kapım bu benim.
Bu babadan kalma sürmene bıçağım. Ama hikayesini başkasından dinlemek gerek.
Derler ki yıllar önce 12 yaşında bir çocuk fırına ekmek almaya gitmiş. İki serseri bunun ekmeğini elinden almaya çalışmış. O da bu bıçakla deşmiş onları. İlk leşini o zaman sermiş yere.
Hikaye böyle gider de aslı nedir bilen yok.
Senin paradan değerli bir şeyin yok mu ortaya koyacak?
Bu yüzük senin için umut değil Ezel. Sen bu yüzüğe her baktığında dünyanın senin ayaklarının altında nasıl kaydığını görüyorsun. Ve ben senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum.
Kenan Selma 1981 Sonsuza dek.
Dayın her şeyi anlatmamış sana. O benim için ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bir ailem olmadığı ve hiçbir zaman olmayacağı demek. Başlayalım mı oyuna?